Siz nasıl başladınız? Fazlı kardeşim çocukluktan beri bu hayvanları seviyor.
Evet.
Güvercin merakı da var.
Yani ben hayvanlara hiç alışık değildim.
Evet. Evet.
Ankara'da doğdum, büyüdüm.
Evet.
Çubuğa gelin geldim. Eşim çok seviyordu hayvanları.
Evet.
Hani ilk başta tabii ki yadırgadım, karşı çıktım falan. Baktım vazgeçiremiyorum. Ben de yemek sektörüyle ilgileniyorum. Yemek yapmayı, bir şeylerle uğraşmayı çok sevdiğim için.
Evet.
Yani koyunlara ısınmaya başladım zamanla.
Bir bağ kuruldu koyunlarla, kuzularla.
Alıştım. Evet, bir bağ kuruldu. Evet, alışınca.
Kaç taneydi? Kaç tane oldu Fazlı?
İlk önce 3 taneyle başladık biz. Hani nasıl olacak, bu yöreye uyum sağlayacak mı?
Evet, 3. Evet.
O tür başladık. Daha sonra bir 50-60 kadar yaptık.
Yenge tabi herhalde önce kuzuları sevmeye başlamıştır, değil mi?
Evet. İlk başta bizim süt koyunu değildi koyunlarımız.
Kuzularla. Evet.
Farklı ırkta devam ediyorduk. Fakat ben hani süte ve yiyeceklere meraklı olduğum için hani sağmayacak mıyız bu koyunları falan derken dedi ben sana dedi o zaman süt ırkı koyun alayım dedi.
Evet. Evet.
O şekilde lakun koyunlarla tanıştık.
Lakun koyunlar. Evet.
Hı hı. Yani
Bizim kara koyunlarımız var, bir de ak koyunlarımız
Evet.
evet.
var, değil mi?
Evet.
O cinsten sonra bunlar yaylım oluyor mu bunlar?
Bunlar çok güzel yayılım oluyor. Çok süratli, biraz daha süratli yayıldığı için çok çabuk karnını doyurabiliyor.
Evet. Evet. Yenge sütleri ne yapıyorsunuz? Siz değerlendiriyorsunuz mu?
Evet, sütleri biz çevremizde isteyenler oluyor. Sipariş veren tanıdıklarımız oluyor.
Sürekli bulunuyor mu süt?
Sürekli sütümüz bulunuyor. İsteyeni yoğurt olarak, sipariş olarak yoğurt yapıyorum. İsteyeni süt olarak veriyoruz. Kendileri mayalıyorlar.
İyi maşallah.
Bu şekilde.
Evet, süt, koyun sütü isteyenler artık Fazlı kardeşimize ve eşine ulaşabilirler.
Hı hı. Evet.
Arkadaşlar hobi amacıyla hayvancılık yapan bir kardeşimiz var. Fazlı kardeşimiz. Eşiyle birlikte özel bir ırk olan koyun cinsi yetiştiriyor.
Evet.
Birazdan onları göreceğiz. Bir Fazlı bahseder misin? Bu koyunlar neler? Cinsleri nedir?
Elimizde şu anda Fransız lakunlar var. Süt ırkı.
Fransız Lacaune, süt ırkı.
Lakun, süt ırkı.
İlk defa duyuyorum ben. Yani konuyu çok anlamadığım için.
Evet.
Kaç yıldır yapıyorsun Fazlı?
Ya şimdi lakunlara döndüğümüz şu anda 4 senedir falan lakun yapıyoruz süt için. Ya bundan önce İllada Fransızlar, Menolan şaplar yetiştirdik. Hani biraz da süte merakımız var. Ve hani giderlerinde
Bu süt verimi iyi mi bunun?
Evet.
tabii ki çok güzel verimleri var.
Evet, süt verimi.
Hani sütün yağ oranı da çok yüksek.
Evet.
Diğer hayvanlara göre hani dünyaca ünlü peynirlerin yapıldığı bu ırk.
Evet. Var. Arı yetiştiriyor. Aynı zamanda köpekleri var. Çok da güzel bir bahçesi var. Eşi.
Ben ikram edelim.
Evet, Nurcan Hanım'ın çiftliğinin koyun sütleri bize ikram ediyor.
Yoğurt ikram edemedik.
Teşekkür ediyoruz. Nurcan kardeşimiz çalışkan. Kendisi şehirden geldi ama köylü Nurcan.
Evet. <laughs>
Nurcan'ın çiftliği, koyun çiftliği diye Instagram sayfası var.
Koyun çiftliği.
Oradan da Nurcan kardeşimizi ve Fazlı kardeşimizi takip edin. Üreticilerimizin yanındayız. Evet, üretmek berekettir. Bereketli olsun. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Allah razı
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
olsun. Şöyle sizin.